Selam. Bugün e-ticaretin kurallarını baştan yazan yapay zeka değişimlerine hızlıca bir bakıyoruz. Hadi en kritik soruyla başlayalım. İşletmeniz yapay zekaya gerçekten hazır mı? Çünkü yapay zeka artık gelecekte değil, tam da şu an oluyor ve kurallar çok hızlı değişiyor. İşte bu yüzden bilmeniz gereken üç büyük değişim var. Hemen dalalım. Tamam. İlk büyük değişim evrensel bir dil, yani dijital duvarların yıkılması. Google ve Shopify'in duyurduğu bu protokol tüm yapay zeka botlarının her mağazayla konuşabilmesini sağlıyor. Eskiden kapalı bahçeler vardı, şimdi ise tek bir dev pazar yeri var. Bu her şeyi değiştiriyor. İşte sihirli kelime bu. Birlikte çalışabilirlik. Yani artık bütün sistemler birbiriyle konuşabiliyor. Peki bu neden mi önemli? Uyumlu olmayan siteler yapay zeka için görünmez olabilir. Bu da yüzde kırk trafik kaybı demek. Sıradaki büyük değişim, güven. Yapay zeka dünyasında güveni nasıl inşa edeceğiz? İşin ilginç yanı şu, yapay zeka artık sizin ne yazdığınıza değil, hakkınızda ne yazıldığına bakıyor. Yapay zekanın halüsinasyon görmesini, yani uydurmasını engellemek için Wikipedia gibi kaynaklar devreye giriyor. Bu ne anlama geliyor? Artık yapay zeka tavsiyelerine daha çok güvenilecek ve markanız güvenilir olarak etiketlenecek. Peki ne yapmalısınız? İnternetteki dijital ayak izinizi temizleyin. Hakkınızdaki bilgilerin doğru olduğundan emin olun. Ve geldik üçüncü devrime, otomasyon. Yani yapay zeka ile gelen inanılmaz operasyonel hız. En iyi örnek Amazon. Eskiden B iki B lisanslarını manuel olarak doğrulamak büyük bir sorundu. Eskiden bu işlem tam yirmi dört saat sürüyordu. Evet, bir tam gün. Peki ya şimdi? Yapay zeka ile aynı işlem saniyenin yirmide biri kadar sürüyor. İnanılmaz. Sonuçlar mı? yüzde doksan sekiz verimlilik artışı ve yılda iki milyon dolar tasarruf. Rakamlar ortada.
Ve bu sadece Amazon'a özgü bir durum değil. Bütün regtech alanı yapay zeka ile güveni otomatikleştiriyor.
Peki tüm bunlardan sonra sizin ne yapmanız gerekiyor? İşte aksiyon planınız. İşte üç temel değişim ve her biri için hemen atmanız gereken adımlar. Kısaca özetleyelim.
Evet, yapay zeka dalgası geldi çattı. Soru şu, bu yeni dünyada kazanmaya hazır mısınız?